Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yeni bir bölümle karşınızdayım. Sizlerle birlikte şey oynayacağız. Main Survival'a devam edeceğiz. Şey, şey oynayacağız diyorum. Şey de oynayacağız. Heh. Ya ne biçim bir şey bu ya. Ta camlar sallanıyor. Kapı da sallanıyor. He arkadaşlar, yeni skinim güzel mi? Şunları çıkartayım. Güzel mi? Güzel. Güzelse like atmayı unutmayın. Like atın. Yani bence güzel ya. Baya güzel. Neyse. Arkadaşlar hile kullanmıyorum. Sadece e, M S P Master'dan oynuyorum şu an. M S P Master'dan oynuyorum. Çünkü şey, Shader Pack miydi neydi? Her neyse e, on, bunu oynamak için, yani böyle sağlanan şeylerde oynamak için bunu seçtim. Buradan oynuyorum. Her neyse. Video dışında veya video içinde yapmış olabilirim. Kask yaptım. O da deri, deriden. Bugün madene ineceğiz arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Çubuk yapalım. İki tane. Gazma yapalım. Gazma, kürek. Bu hayattaki herkes gazma, yaratıkları aç. Ben de gazmayım. Evet, inelim, ikinci seviyeyiz. Yok ya, evin içine yapalım. Balta. Ne diyorum ya? Yok, kürek yaptık. Kürek bize yeter. Bakalım maden nasıl oluyor. Dur ya, şuraya yapalım. Ama burada da yemek yerim. Nereye yapacağım? Şuraya yapayım en iyisi. Oraya masa yapacağım. Şurayı da kırayım. Evet. Şimdi başlayabiliriz.
Hatırladığınız gibi veya ben video dışında da e, toplamış olabilirim taşı. Ama video içinde toplamışımdır. Ya öf. Meşalem yok ki. Arkadaşlar meşalem yok. Meşale, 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 meşale de meşale, meşale, me, meşale. Ha arkadaşlar o zaman şunu şöyle, bunu böyle yapacağız. Evet, kömür pişsin. Biz de kömür piş pişerken tarlalardan yemek toplayalım. Bunu niye aldım ben elime? Tarlaları biçeceğiz. Arkadaşlar shader pack güzel. Bakın şeyler, otlar sallanıyor. Ama çoğunluğu sallanmıyor. Şöyle iki parçalı sallanıyor. Bakın bu sallanıyor mesela. Bulutlar bulutlar bile sallanıyor. Onu da düşün. Su da sallanıyor. Bu ne ya? Shader pack'ten çık. Minecraft'a gir. Miss P Master. Arkadaşlar Miss P Master'ı indiremiyordum ama artık indirebiliyorum. Zaten indirdim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Shader Pack'siz oynayacağım. Shader Pack kötü. Ee, bayağı kötü ama. Sallanmayan su daha iyi. Heh, gece oluyor. Yemek toplayacağız dedik. Gece olsun hemen. Arkadaşlar kardeşim bağırıyor. Pazara gidecekler. Şimdi ben evde hala sizle birlikte olacağım. Hay benim mallığım. Benim bir sürü varmış şeyim. Evet şöyle şunları bırakalım. Tahta kalmadı.
Wii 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 hi. Koldur koldur. Her neyse şunları koyalım. Kazmamızı alalım. Küreğimizi alalım. Taş kazmamızı alalım. Bu taş kazmayla da insanın kafasını kıracağım ben. Ama çok karanlık olmuş. Dikkat. Mağaradan. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Evde yalnız duracağım. Evet, diğer odaya geçelim. Geçelim diyorum. Geçeyim. Evet. Gittiler. Gittiler arkadaşlar. Evet. Şöyle taşlarımızı alalım. Bu oda sıcak olduğundan direkt bu odaya geçerim. Arkadaşlar bu seride de dünyanın sonuna kadar maden yapalım mı? Like karşıtı maden uzunluğu. Like atın, maden uzunluğu uzasın. Ve seriler devam etsin. Nasıl olsa ben para almıyorum YouTube'dan. Para, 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 para. Oldu bir yara. Her neyse. Şunları da kıralım. Evet, şöyle. yedi dakika olmuş. Aha demir. Arkadaşlar çok ballıyım ya. Daha kömür bulmadan demir bulduk. Zıbıtı çıktı, zıbı zıbı çıktı. Az zor. Ben önce şuraları bir kazayım, belki tekrar cemir. Cemir ya, cemir diyorum. Demir, demir çıkabilir belki. Arkadaşlar oyun portalı abone olmayın. Daha video gelmiyor. Ee, reklam gönderdiğinden onu YouTube'dan yasaklamışlar. Hani daha video gönderemiyor arkadaşlar. Ee, girin kanalına. Ee, yazıyor ki bu kanalda hiçbir içerik yok yazıyor arkadaşlar.
Yani oyun portal eski. Bizim için kötü. Ben abonelikten çıktım. Şu anda Karton Adam, İnsan Oyunda bir de şeye aboneyim. Yap yap onları da bıraktım. Bir, bir kanal var. Sözleşme imzaladık da onu. Ben ona abone oldum. O da bana oldu. İki kanalla sözleşme imzaladım. Sözleşe sözleşe devam ediyorum. Siz de abone olun izleyenler. Ee, hatta ne, ne alakası var? Bir kanala daha aboneyim. Aha. Maden yaratık kapat. Bir şey var mı? Hayır. Ben nereden geldim? Şunları alayım. Lootlayalım şuraları. Evet, şöyle şunları kıralım. Heh, kazmamız kırıldı. İki, ikinci kazma yanımızda. Neyse, şuraları şöyle koyayım şunu. Evet, şöyle şuradan devam edelim. Arkadaşlar hala hastayım ya. Bir ay oldu hastalığım geçmedi. Kanalı açtığımdan beri hastayım. Kanalı açalı bir ay bir hafta oldu. Ve on beş abone olduk.
Oyun portal eskidi. Daha video gönderemiyor arkadaşlar. Kanal yani YouTube oyun portalı banladı. YouTube oyun portalı banladı. Video gönderemiyor. Biz de video göndermiyor diye şaştıydık. Ben şaştıydım. Oo, redstone. Devreler başlasın. Dur. Bunlar alınmıyor galiba. Çek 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 çek. Oo, bayağı ilerlemişiz yine. Arkadaşlar shader pack'te oynamadım. Çünkü kötü gözüküyor ya. Tamam, şuradan kömür alalım. iki üç tane beş. İşte pişirelim. üç. Ben sadece kazma yapmak için. Heh, şimdi demir bitti abi. Bayağı bir demirimiz. Oo, demir kapı yapabiliyoruz. Ama yapmayacağım tabii ki arkadaşlar. Çünkü ee, yaparsak bizim demir botumuz var. Demir çoğaltarak başka şeyler yaparız. Uy, yağmur yağıyor dışarıda. on dört dakika. on beş dakika olacak şimdi arkadaşlar.
İnsan kapak olsun bana M S P Master indi. Kapak olsun, hem de Google Play Store'da indirmedim. Denizhan'a mesaj bu. Oo, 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 oo. Oo, bunları bulursak elmas hele hele buluruz. Video dışında çalışma yok. Sadece bir şeyler yaparım ama daha da madene inmem. O eski serilerde vardı. Bu yine demir. Ya abi ya. Çok güzel bir şey oldu. Demir hastalığına düştüm. Thanks for watching. Ha? Ya arkadaşlar. Bedrock. Hemen Bedrock. Hemen. Ya da bir bölümde Bedrock'a gelinir mi hemen? Evet arkadaşlar. Şöyle bir blok daha yukarı çıkalım. Şu taraftan o demir varmış. Demir alır. E, anladığınız arkadaşlar. E, sağ tarafa doğru devam edeceğiz maden yapmaya. Yani maden daha gelmeyecek zannetmeyin. Heh. Şu tarafa şöyle delikler açayım. Gideceğim yeri bulayım. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna gelelim. Neyse. Şeye çıkayım. Orada getiririz bölüm sonunu. Ben açtığım yerleri kapatıyorum ya. Sevmiyorum öyle düzensiz şeyi. Arkadaşlar e, bilgisayarda video atabilirim çünkü bilgisayar bazı çalıştı. E, belki Arma üç gelmeyebilir. Zaten gelmeyecek. Gelecek dememiştim ki ben. Ben sadece Denizhan'la konuştum Arma üç.
Heh, şöyle. Ee, Arma üç belki göndermem. Ama Armed Forces Drop'u gönderebilirim. O da savaş oyunu arkadaşlar. Neyse. Şunları pişirip bölüm sonu yapacağım. Kömür alayım yanıma. Evet. Bunlar pişerken de biz de hayvan avlayalım. Neyse ya, hayvan avlamayalım. Tarlalarla uğraşalım. Çünkü tarladaki yiyecekler daha fazla şey dolduruyor diyebiliyorum. Evet, tarlalara. Oo, şimşek çaktı. Arkadaşlar orayı acayip izleyin. Şimşek çaktı ya. on dokuzuncu dakikadayız. Tarla, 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 ta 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 tarla. Patato, toto. Patato, pa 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 to. Şurada demirler var ama almayı inmem. Felaket bir yer orası. Arkadaşlar her köyün yakında öyle maden oluyor. Her köyün yanında. Ya şu arkadaşlar Full A P K'da Herobrine gitti. Yani da Herobrine önüme çıkacak diye korkmanıza gerek yok. Ben de şeyden öğrendim. Karton adamdan. Ancak Herobrine'i modla getirebilirsiniz. Belki modla bile gelmez.
Şunları da toplayalım. Bir dahaki bölümde tarım işiyle uğraşacağız arkadaşlar. Tarlaları ekeceğiz tekrar. Böyle böyle açlığımızı dolduracağız. Dur ya, şöyle. Neyse, bu kadar yemek yeter bize. Bunu yüzde yüz herkes bilir. E, hızlı koştuğunuzda canınız çok hızlı acıkır. Ve demirlerimiz de pişmiş. Pişmiş tavuk. Dur. Oo, burada da varmış. Evet, şöyle sandığa atalım. Ölçüleri de sandığımıza atalım. Demirleri alalım. Kendimize zırh yapalım. Ayakkabı var. Şunu göğüslükten yapalım. Göğüslük. Tamam. İki demir daha bulduğumuzda full demir setiz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.